Söyle.
Ya biz hani ilk tanıştığımız zaman hatırlıyor musun? Ben hukuk fakültesinde okuyordum. Ama sen tabii benim okumama müsaade etmemiştin. Hatırlıyor musun?
Ee?
Ha. Şimdi ben düşündüm taşındım. Şimdi artık Hasan Yağmur büyüdü. Kendime dedim bir uğraş bir meşgale bulayım. Üniversite sınavlarına girdim.
Ee?
Hukuk fakültesini kazandım.
Ne?
Vallahi billahi hukuk fakültesini kazandım.
Lan sen geri zekalı mısın? Bu yaştan sonra ne yapacaksın üniversitede? Avukat mı olacaksın başımıza? Ne yapacaksın Songül ya?
Allah Allah. Hay benim Sema'dan ne eksiğim var? Yardımcı olurum size. Yardımcı olurum size, ne oluyor?
Ya sen kafanı bir yere mi...
Tamam avukat falan olmasam da olur ama Allah aşkına bırak da bitireyim, bu sefer bitireyim ya. İçimde uhde kaldı, ne olursun.
Lan saçma sapan konuşma. Bak bu konu burada kapandı. Bir daha da açılmasını istemiyorum. kırk yaşına geldin hala okul diyorsun bana ya.
Oha! Yuh! Kırk senin baban! Allah seni kahretsin. Ben bir kere daha gencecik Filiz'im. Ağzını toplayarak konuş benimle. Şimdi çıkıyorum babama soruyorum. Eğer o izin verirse bu iş tamam.
İzmir'e git sor.
Verir canım verir.
Git sor.
Soracağım. Ya sormaya gidiyorum zaten. Soracağım, göreceksin.
Sor.
Allah seni kahretsin inşallah.
Lan konuş.
Lan sus!
Git sor.
Sus be!